Bir takım yasal düzenlemelerden faydalanarak normal siyasete katılmaları.
Gezi davasında Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet ve yedi kişiye de on sekizer yıl hapis cezası verilmesi dünyada da geniş yankı buldu, tepkilere neden oldu. A B D Dışişleri Bakanlığı Osman Kavala'ya verilen hapis cezası kararının derin bir rahatsızlık ve hayal kırıklığı yarattığını belirterek serbest bırakılmasını istedi.
Uh, stronger responsibility for the participants.
Açıklamada Kavala'nın adil olmayan bir şekilde suçlu bulunması insan hakları, temel özgürlükler ve hukukun üstünlüğü ilkeleriyle uyumlu değildir. Osman Kavala'yla keyfi olarak hapis cezasına çarptırılan diğerlerini serbest bırakması ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uyması için Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz denildi.
Arkadaşlar, koridora doğru devam edelim lütfen. Bu alanda bekleme yapmayalım.
A B D'den gelen açıklamada Türkiye halkı cezalandırma korkusu duymadan insan haklarından ve temel özgürlüklerden faydalanmayı hak ediyor denilirken, ifade, barışçıl toplanma ve örgütlenme özgürlüğünü kullanma hakkına Türkiye'nin anayasasında, uluslararası hukuk yükümlülüklerinde ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı taahhütlerinde yer verilmiştir. Hükümeti siyasi güdümlü adli takibatları sona erdirmeye ve tüm Türk vatandaşlarının hak ve özgürlüklerine saygı göstermeye çağırıyoruz ifadeleri kullanıldı. Avrupa Birliği de Osman Kavala'ya verilen hapis cezasına ilişkin bir açıklama yayınladı. Avrupa Birliği'nin Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, davada verilen kararlar hakkında bu hükümler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını görmezden geliyor, dedi. Borrell, mahkeme Osman Kavala aleyhine ömür boyu, diğerleri aleyhine ağır hapis cezası vererek olabilecek en sert kararları aldı. Bu hükümler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını görmezden geliyor. Temel hak ve özgürlüklere saygı duyulması günümüzde her zamankinden daha önemli diye konuştu. Avrupa Parlamentosu Türkiye Daimi Raportörü Nacho Sanchez Amor ve Avrupa Birliği Türkiye Parlamento Delegasyonu Başkanı Sergey Lagodinsky yaptıkları açıklamada Kavala, diğer sanıklar ve aileleriyle dayanışma içinde olduklarını belirttiler. Pazartesi günü yaptığı açıklamada kararın ardından Avrupa Parlamentosu'nun önde gelen iki yetkilisi sadece onlar için değil, aynı zamanda Türkiye'de her gün temel hakları ve hukukun üstünlüğünü savunanlar ve ülkenin Avrupa Birliği'ne daha da yaklaştığını görmek isteyenler için çok üzücü bir gün. Tabii ki bu Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yaklaştığını görmek isteyen herkes için çok üzücü, dedi.
Açıklamada ayrıca kendi uluslararası taahhütlerine saygısızlık ederken kurallara davalı bir düzen konusunda uluslararası konsensüsten uzaklaşan mevcut Türkiye için Avrupa Birliği perspektifi yok denecek kadar az ifadeleri kullanıldı.
Sence Tayyip'in, Kılıçdar'ın, onun bunun geçindiği gibi mi geçiniyor? Sen bu adam